Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet arkadaşlar. Bugün karşınızda midde oyun oynuyorum. Karşımda Akali var. Ee, arkadaşlar Akali matchup'ı zor olacağını düşünüyorum Yone'yle. Çünkü Akali Yasuo'yu da counterlıyor. Büyük ihtimalle Yone'yi de counterlıyordur. Ee, Rünleri hemen maç başında göstereyim arkadaşlar. Ee, yenilmez, zafer, efsane, çeviklik, son direniş. E, Kantada aç gözlü avcı. Buradan arkadaşlar saldırı hızı, saldırı gücü, büyü direnci girdim mi de daha doğrusu Blitz girdi.
Demir kılıcı geçmişin yükünü taşıyor.
Ee, büyü direncinin karşınızda A D varsa A D'de yapabilirsiniz. Ee, Doran Kalkanı'ndan başladım. Akali bizi çok dövecek çünkü öyle Q'lerle, Q düz vuruş pasifiyle falan. Bayağı dövecek. Biraz can toparlamaya çalışırız. Ee, bu videoda videonun başından güzel bir like gelirse güzel olur. Bir on like gelsin arkadaşlar yani. Ee, Akali'ye karşı pek bir şey yapamayabilirim.
Alınmadı.
Safe kalmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Yalnızca
Bota falan gideriz. Karşı jungle'a baskı yaparız da Rammus'a ne kadar baskı yapabilirsek.
onlar
Hop, Q'ye Q attık, sorun yok. İkimize de Doran kalkanı var. Şöyle vurdum hortumu.
mesele değil.
Ee, bu arada Yasuo oynayanlar Yone'yi iyi oynar mı onu da <laughs> söyleyeyim. Aslında öyle bir düşünce var da. E, oyuncudan oyuncu değişir. Ben Q'ler falan onlardan dolayı biraz daha elim alışık yani. Yasuo yüz altmış K var. El daha alışık oluyor Q'lere falan ama bazı pozisyonlarda tabii pek işe yaramaz e, Yasuo'yu oynaması falan. E, çok farm var. Yenilmezim var. Ayağı çabuğu var. O yüzden savaştım.
Kuşkunun kölesi olmak,
E, kalkan da geldi zaten W'den. Ona güvenerek savaştım. E, açtık üç level olup bakalım ya, lane biraz değişik.
geriye kalan sadece
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Biraz değişik bir çocuk bence arkadaşlar. Hmm, bu arada hala aranızda abone olmayan varsa abone olursa çok mutlu olurum. Aramıza katılmış da olurlar.
ben çok iyi.
Şimdi bu adam bizi bir tık dövdü abi. Gene dövdü. O adam bizi böyle böyle dövecek işte. Atlasana bir. Çok güzel olacak atlasa. <laughs>
Beni sarmış.
Ee, biraz dövüyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sonra kalkanı yine toparlarız. Nunu. Bunu X P çalmak için yaptığını düşünüyorum. Çünkü bir şey çıkmayacağı aşikardı.
Tuştur bıraksa alır mıydı sanki ya? Neyse arkadaşlar pot bastım. Ve de Doran kalkanı var. Canımızı toparlarız. Hop, W vurmak istedim ya Doran kalkanını şeyini almak için. Bakalım ya, şu an sakin bir lane olarak geçiyor aslında. Çok sakin değil de kill çıkmadı ya, o yönden sakin diyorum. Yani yoksa bayağı trade'e giriyoruz adamla. Ya çok az bir hasar vurduk. Şunu da alayım. Oh, çok güzel. Şunu da alayım. Fıstık gibi. Ee, çok zorlanmıyorum şu an. altı level'dan sonra zaten Akali'nin gücü çıkacak. Atçı burstlerle vesaire biraz canımızı sıkacak. Güzel çıktım buradaki trade'den. Ama ayağı çabuğu var. Burada direkt W atamadım. W atamadım. Yemin ederim ki W atamadım. Bir sorun var cidden, orada bir sorun oldu. Hangisini alayım? Şunu alayım, şunu alayım. Bir tane de ayakkabı alayım. Orada bir şey mi oldu ya? Cidden W atamadım.
Tuhaflığı.
Of, birazcık unlucky. Arkadaşlar lane'e geldim şimdi. Orada bir tık unlucky oldu. Yani bir kere öldük, çok bir şey olur mu bilmiyorum ama. Ee, sen ne yapıyorsun? Bu adamın amacı ne yani? Böyle geliyor saçma saçma. Lane'in bir de ortasında açıyor şu kartını. Biraz saçma. Şöyle hızlıca itiyorum buraya. Belki botu yürürüz abi. Arkadaş da gelirse güzel olacak gibi. Yasuo altı level değilken. Yardım. Ee, burada yürüyüş var. Tamam, Yuumi'ye Yuumi'ye girelim. <gasps> Arkadaşlar e, şaka yaptım ben orada. Ben F F atacağım ya. Ben nasıl rezil oynadım orada. Abi flash ve hepsini <laughs> filledim. Arkadaşlar e, bunları ben şakasına yaptım. E, böyle çok iyi oynamak için zaten. Siz de anlamışsınızdır zaten onu. Anladınız abi siz de değil mi? Yani şakasına yaptığımı falan. <laughs> Ölmeyelim. Neyse şaka bir yana bayağı kötü oynadım orada. Neyse şunu alalım.
Ee, burayı hemen itmek istiyorum. Bakın Akali orada dolaşıyor, farm kaybedecek. Ee, büyük farm kaçtım mı ya? Bir kere de zaten yakalayamayız şu büyük farmı. <clears throat> Arkadaşlar böyle videonun devamı için like atmayı unutmayın. Ee, bir süredir video gelmedi. Zaten yeni yeni başladım. Ee, LoL videosu atmayı biliyorsunuz. O şekilde ya elimden geldiğince video atmaya çalışacağım ya. İlla ki bir fail falan oluyor abi. Atamıyorum video. Bazen ben kötü oluyorum, bazen, bazen takım kötü oluyor falan. Ee, bu arada sıralı maçtayım abi. Söyledim mi hatırlamıyorum. Bakalım yorumlara yazın abi. Dereceli isterseniz. Yani onu da çekmeye çalışırız. Şimdi şunu alacağız. Saldırı hızı botu. Ee, bu arada Yasuo videosuyla Katarina videosu da atmak istiyorum. Ee, çoğu sevdiğim karakterler. Ya çoğu karakteri oynamaya çalışıyorum. Hepsini çok iyi bilmesem de, çok iyi oynamasam da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi her, e, bunları bir kenara bırakalım abi. Maçımıza bakalım. Bu maç bir aklın sonu gider diye düşünüyorum. E, A P'leri kaç tane var abi? <laughs> Yuumi ile Akali var sadece yani. Ama Rammus'a karşı da aslında büyü direncinin işe yaradığını hatırlıyorum bir yerden ama bakalım ya, aklın sonu gider abi. Yani saldırısı falan da gelecek. Bu adamı yakalayamayız abi. Hiç zorlamayalım yani. Nereye gidelim abi? Yasuo'ya gidelim. Yasuo'yu belki keseriz orada.
Düşmanın ben
Ignite'ım da var. Ha, Yuumi, Yuumi ile Yasuo. O zaman farklı.
İster şekilde.
Bir tık failledik orayı. Ee, arkadaşlar kötü oynama kısmına bakmayın. Birazcık kötü oynadım. Neyse ki aldık adamı.
Hop, oradan da ekmek çıkardık. Ölmeyelim de yani. Akali buraya gelmiyormuş. Güzel. Bir üçte üç atmasın yani. üçte üç değil de yani bir ikide iki atar büyük ihtimalle. Gelse. Buradan bir ikimizi çıkardık. Ee, ilk başta önümüz çok kötü olmadı o yüzden. Çok sesimi ben birazcık kısayım. Kendi sesimi duyamıyorum. Buradan bayağı bir led çıkardık. Ee, bu Yasuo gelip beni kessin istemiyorum. Geleyim abi. Hadi Yasuo'cum sen oynarsın orayı. Aferin lan. sekiz yüz kalsın sen. Dark Soul'sun sen. Onu ben alsaydım be. Olsun neyse dikenimize kalsın. Şurada base atalım hemen. Mid'de ne oluyor? Mid'de gelen adalet dağıtıyor. Hmm. Hangisini alsam? Saldırı gücü alacağım. Zaten durmadan Q salladığımız için saldırı gücü işe yarayacak. İki tanecik pot aldım. Ne kadar işime yarayacak bilmesem de. <clears throat> Bakalım. Ee, Q atar mısın Nunu? Sanki Q alsam çok işine yarayacakmış gibi geldi bana ama. E açtık abi. Bunları E ile alalım. Ee, ben onu neden double atmadım hiçbir fikrim yok yani. Bir an tedirgin kaldım. Yapacak bir şey yok. E, hemen burada buraya bizim bot geldi. Açmak istediler burayı da. E, Garen'in R'si yoktu değil mi? E, istediğim hasar yemedi orada Rammus eyle dönmemde. Ya W ya sen neden oraya kadar yürürsün ya? E atarsın, neden buraya yürürsün? W kötü attım. Görüşüm de yoktu. Bir tık kötü oynadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben hemen bota geldim hızlısından. Botu ittireyim dedim. Boş duruyor bari. Hemen botu itelim abi. Bakın. Bot boşken abi. Botu iteceğiz yani. Niye boş boş duralım ki burada? Değil mi yani? Mantıklı değil mi? Farmlar yani boşa gitmesin burada. Ee, hemen botu buradan itiyoruz. Farmım aslında biraz az kaldı dakikaya göre. Yapacak bir şey yok. Hmm, bu arada çok iyi de oynamıyorum.
Şu anda. Ee, öyle bir iddiam yok yani. Kusura bakmayın eğer rahatsız oluyorsunuz oynayıştan. Bakalım abi yani video çıkartmaya çalışıyorum ama işte böyle bazen Akali gibi matchup'lar geliyor. Tabii benim de kötü oynama payım var bu matchup'ta ama bak mesela Q'lerime bak. Ultiye bak ya. Benim attığım ultiye bak abi. Bunun hesabını <laughs> sorarlar bana Q'lerin. W atamadım. W attım hatta cooldown'a girmiş bile. Abi şu an deli gibi tilt oldum. Ya abi bu ulti ne ya? Bu cidden ne ya? <laughs> Arkadaşlar sizin yani kendimi sizin yerinize koyuyorum. Yani şu an aşırı tilt olmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın yani ben de tilt oluyorum şu an. Yani arkadaşlar şu an yani değişik hissediyorum kötü oynadığım için. Bilmiyorum abi bakalım. Belki video atarım, belki atmam, onu da bilmiyorum. Belki daha bir video çıkartırım. Bakalım.
Yok, durmak yok.
Şimdi arkadaşlar e, hemen bakıyoruz. üç sıfır bir gelen var. Bu adam bizi çok zorlayacak. sıfır iki Rammus var. Adam deli gibi fitlese de bayağı şey yarayacak. üç iki Akali yani pek bir şey yapamaz ama yine de bir sorun çıkarabilir. Aklın sonu olacağım ama pek bir şey yapamaz. Hemen şuradan bu arada Blue'yu da araklıyorum. Geç kaldım Rammus ya. Ben senden daha hızlıymışım. Şimdi altı dört Yasuo da var arkadaşlar. Ona karşı da bir koruyucu melek alırız. Ölümün dansı vesaire alırız. E, farm kasacağım ya. Farm kasarak abi her türlü öne geçersiniz. Yani farm kasmak abi en mantıklı şey aslında şu oyunda. Kill'den ziyade o da mantıklı bir şey. Şöyle abi hemen orman kamplarına dönüyorum bizim Nun'un.
Ee, gene attığım W biraz fazla iyi olduğu için arkadaşlar e, size kötü gibi gelebilir. Onu da söyleyeyim. Galiba Akali internet sorunu yaşıyor. Ee, yapacak bir şey yok. Hemen şunu alalım bu arada. Alameti kullanırız. Hmm, solo ne oluyor? Sett ve Garen karşı karşıya gelmiş. Mid'e gidelim o yüzden. <laughs> Sonra shutdown var. yediye dört gidiyor. üç yüz elli gold. üç yüz gold daha desem altı yüz elli gold. Az değil abi. Hii. Yasuo kardeşim neden ya? Bak ben aldım o shutdown'ı. Bunu da alıyorum. İtin abi seri de kuleye kalmasın o şey. Yani e, önümde kule vurmasın. Güzel oldu ya. ikide iki attık buradan. Ee, iki kill temizden çıkarttık. Red çıkmış karşının. Hemen onu da araklayalım. Şöyle abi bulunsun kaynakları almaya çalışın. Rakibin falan. Ee, rakibe bırakmayın ki o kadar geri düşer rakip. Şu an midde geliyorum. Ya abi sen nereye gittin öyle ya?
Kaygılı akıllar.
Kanka neden geldin? Red'im var ama görüyorsun. Red'im varken bana da alman çok mantıksız değil mi? Bence öyle arkadaşlar. Ee, üç nokta dört K gold'um var bu arada. Hmm, arkadaşın internete gitmiş. Saygıyla karşılıyoruz bunu o zaman. Ama yapacak bir şey yok. Nereden bileyim? Onun internetinin gittiğini değil mi? Ama her insan internete giden bir insanı bence keser diye düşünüyorum. Hiç kimse yani bırakmaz abi League of Legends'ta. A F K bırakan çok az adam vardır.
Geçmişi unut.
Q'un menzilini pek ayarlayamadım gibi oldu. Şöyle neyse sorun yok. Şu kuleyi açmaya çalışacağım. Ee, ölürsem dört yüz elli gold vereceğim. Yani toplamda yedi yüz elli gold da denk gelecek. Yani ölmem demek şu an satmam demek.
Hop. Abi biraz iyi oynamış olabiliriz arkadaşlar burada. Yani sorun yok. Güzel hasar vurdum ya. Zaten canı azdı. Öleceğini düşünmüştüm. dört K gold var. <laughs> Bence abartmayalım o kadar da. Garen yoksa şimdi gelecek beni kesecek. Hızlıca base'imizi atalım. Adam bana karışmadı. Neyse direkt ebediye bitirdim. Ne gitsem ya. Bunu gideyim abi. E, fırtına biçen deneyelim. Arkadaşlar şöyle mi de geldim. Yasuo falan var burada. Yasuo bana erkeklik yapmayacaksın artık değil mi abicim? Ha, ha anladım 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 özür dilerim. Konuşabiliriz. Konuşarak anlaşalım. üçte üç attım yoktan. Aa, o kill bana kalmamış mı? dörtte dört olacağını düşünüyordum. Hmm. Yapacak bir şey yok. Ama ben fena bir can çaldım orada bence. Ya da takımda can veren hero mu var abi?
Tuhaf bir ruha.
Hmm, bilmiyorum.
Dört ay
Baron varmış. Baron'a gidelim.
konuşuyor.
Şu an dokuza üç beş gidiyorum. Gayet güzel durumdayım. Bu maçta fena şeyler yapacağız. Bakalım. Abi hemen base'imizi atalım. on dört level olduk. Hemen bunu bitirmek istiyorum. Alalım abi şunu. Ee, sonra fani artı mantıklı. Evet, can çalmaları var. E, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. elli gold bekleriz ya. Fani Atart'ı çok güzel yapmışlar. Biliyorsunuz eskiden cellat aldığımızda oyun sonu bitiriyorduk. E, çünkü çok fazla bir işlevi olmuyordu yani aldığımızda. Şu anda abi gördüğünüz gibi hala cellat etkisi var. yüzde kırk öyle falan uyguluyor. Ama güzel şey demişler. yirmi saldırı gücü, yüzde yirmi beş saldırı hızı, yirmi kritik vuruş ihtimali, yüzde yedi hareket hızı gayet güzel yapmışlar Fani Atart'ında. Yani oyun sonu bitirmenize gerek yok artık onu. Direkt alabilirsiniz. Tabii tercih meselesi. O şekilde. Şimdi alt koridora gidiyorum. Bir şeyler deneyelim orada da. Dark Su arkadaşımızı kesmeye çalışacağız şimdi. <laughs> Şuradan gideceğim. Bunu şöyle stack yapacağım Q'yu.
Bu sefer ultiyi faillememiz, faillemedik. İyi oldu. Hop. Direkt buradan tek attık. Destan yazdık. ikide iki attık. Yuumi'yi de deli gibi tekledik. Bayağı fedim ya şu an. Bayağı eğlenceli geçiyor benim için maç. Ee, bakalım arkadaşlar. Pek bitin diyorlar ama benim pek bitiresim yok. Takımın da çok yok gibi. M F yok falan diyor. Şimdi redleri var mı? Var. Bu benim için çok iyi bir haber. Ee, üstümde çok gold yok aslında. Base atmayacağım o yüzden. Ee, şunun bitmesini bekleyebilirim biraz daha. sıfır beş jungle, üç sıfır Garen dört üç olmuş. Yani ne diyeyim abi. Fena hareket ediyoruz Yone'yle. Onun sonu bir kere gördüğünüz gibi öldük. Bayağı kötü oynadık ama gene de bir şeyler yapıyoruz. Arakladık onu ya bir tık.
Keşke dinleseydin.
Yone güçlü arkadaşlar, oynamanızı öneririm. C C süresini yazacak eminim. İzleyin. Aa, yazmadı. Hı, şaşırttı. Genelde mesela ben de öyle yazıyorum. İnhibitörü açmayacağım. Ee, minyonlar vuracak zaten. Şimdi base atalım abi. Hayır hayır, o farmları. Ya size almak istemiyordum ki. Çıktınız önüme bir anda.
Ruhlarını kurtarmaya gelmedim.
Neyse şimdi base atalım. Farmlar tartını bitirdik. Ee, aklı sonu düşünüyordum. Ama Kanoslamış almak istiyorum. Kanoslamış'ı deneyeceğim. Ee, bakalım biraz kaynak alalım. Jungle kaynağı.
Onun huzuruna.
Arkadaşlar yani Yone bir şekilde sezon on birde e, pek rehber tarzı yapamasam da hani göstermeye çalıştım. İtemleri vesaire işte. Muhteşem oyunculuğumuza tabii. Yani ciddi konuşmak gerekirse arkadaşlar pek anlatamadım. Pek fazla da iyi oynamadım. Yani karakter güçlü abi. Benim yaptığım bir şey yok. Ee, ve yani ben sadece oynayışımı gösterdim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. iki dakika bir videoyu durdurdum. Bu arada buradan Yasuo mu geçti? Kırmızı bir hortum gördüm. Benim olamaz yani. Büyük ihtimalle Yasuo vardı. Ee, dediğim gibi yani pek örtücü yapamadım. Hatta hiç örtücü yapamadım gibi. Ama yine de e, izlediğiniz için teşekkür ederim yani.
Bakalım. Ama biraz sezon on bir videosu gibi olmadı mı? Sezon on birdeki Yone'yi oynuyoruz sonuçta. Ee, başta büyük ihtimalle öğretici yazmam ama ya Çarı burada dediğim gibi sağ tıka bırakıyorum abi. Çarı oynuyor. Hop şöyle üçlü üçümüzü atalım. Penta.
Azakana kurbanını kıs.
Abi çok sinirlendim şu an ya. Öldürün Nunu'yu. Bitiriyor çocuk ya. Abi çok sinir oldum ben bu çocuğa. Ya penta salmadı. İnanabiliyor musunuz abi? Pentamı çaldı. Aşırı tilt oldum bu arada. Yani bir kırk yılın başı abi güzel bir yöne oynamışız. Bir video çekiyoruz abi şurada. Quadra atıyorum. Penta salıyor. <laughs> Yani arkadaşlar o bayağı sinir oldum onun çalmasına. Bir like atın abi. Ne? Lan taşıyorum. Tabii sal, tabii alacağım. Tabii alacağım.
Ruhlar alemi tuhaf.
Ne yaşıyorsun sen?
Buranın
Abi çocuk kafayı yemiş. Ha video çekiyorum. Video çekiyorum şurada. Penta salıyorsun. Sanmıyorsun. Püh.
Azakanaların her
Neyse abi şuraya bir gidelim. Ah, bayağı sinir oldum.
ifşa eder.
E, kan susamışı bitireceğim ya. Hiç şey yapmayalım. Sonra gideriz oraya. E, şu an dört yüz yirmi dokuz A'dan iki virgül sıfır iki saldırı hızım var. Kanka öl ne olursun öl orada ya. Abi şunu öldürün ya. Şu çocuğa bak abi, çok tilt oldum ya. Çok tilt oldum. kırk yılın başı abi. <laughs> Videoda Yone oynamışız. İkinci videoda pentamızı çalıyor yani, ayıp. Yani çok uzatmayalım aslında bu olayı da. Yani her neyse. Bu da bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. Büyük ihtimalle burada da maç biter. Bak gene çalıyor. Abi kanser. Aa, aa, aa Yuumi'ye bak. Çocuk sen ne yapıyorsun?
Öldü. <laughs> Güzel arkadaşlar. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Çıkmadan bir like atmayı ve abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Aşağıdan da Discord sunucumuzdan, aşağıdaki linkten de Discord sunucuma, sunucuma gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.